Evet arkadaşlar merhaba, yetmiş birinci derse devam ediyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar yani şeyi unutmayın. Eğer ölçebiliyorsanız ölçün. İşte gözünüzle okuyabiliyorsanız okuyun draftları, ne bileyim iskandil alacaksanız, almanız gerekiyorsa alın. Yani böyle hesapla, kitapla, plan üstünden tabii ki hani şey yapılır ama e, eğer imkan varsa, vakit varsa mutlaka ve mutlaka gerçek ölçüm üzerinden daima hareket edin. Şimdi arkadaşlar gelelim K B ve B M'in hesaplanması. Arkadaşlar hiç şeye girmeyeceğim. K G neydi? Toplam moment bölü toplam final deplasman final'dır. Değil mi? Bir de ne diyorduk? G M eşittir K M eksi K G diyorduk arkadaşlar. Dolayısıyla burada ne oluyor? Yani ben bunun izahatini şeyde yaptıydım size. Şu bir gemi. Şurası <clears throat> şöyle daha açık bir kalemle. Şunu. Şurası su seviyesi. Ondan sonracığıma şurası omurga keel. Şurası diyelim ki gravity center, ağırlık merkezi. Ondan sonra geldik. Şurası buoyancy center de, yani su altı hacminin geometrik merkezi. Tamam. Dolayısıyla arkadaşlar şu en tepedeki de ne oldu? Şurası da metacenter noktası. Peki yani buradan demin izahatini yapmıştım. K M, K M nedir aslında? K G değil mi? K G artı G M. Bu bir, iki. Ya da ya da bu mesafe nedir? K B şey K B buoyancy artı B M'dir. Yine ikisi de aynı şeydir. Yani, değil mi? Değil mi? Olay bu. Bu bir, iki. K B'nin hesaplanması. <laughs> Ya abi diyor ki işte burası box shape gemi diyor yine kutu şeklinde. E bu kutu şeklinde ise nedir? Şurası draftıdır, değil mi? Draftsa kutu şeklinde ise ya bunun yarısıdır geometrik merkezi de bir, yani dikdörtgenin geometrik merkezi nedir? Hem uzun kenarının yarısıdır, değil mi? Hem Kısa kenarının yarısıdır. Yani hani draft'ın yarısıdır. Dolayısıyla ne diyor? Size diyor ki K B eğer box shape ise K B, şu formülde buraya yazayım. K B eşittir bir bölü iki çarpı draft'tır. Bu kadar. Tamam mı? Hiçbir numarası yok. Peki yok diyor, gemi üçgen olursa, böyle bir gemi yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Diyor ki işte şurası da draft. Yani e, ne oluyor? Peki bir üçgenin ağırlık merkezi nedir? Kenar ortaylarının birleşim merkezidir. Dolayısıyla şu mesafe, yani yükseklik eğer üç H ise şurası iki H'tır, şurası da H'tır. Bu. Olay bu. Dolayısıyla buradan da diyor ki K B üçgen gemilerde diyor ki iki bölü üç draft'tır diyor. Bu kadar. Tamam mı? Şimdi dolayısıyla bir de işte şeyde moment üzerinden hesaplarda onu nasıl yapıyoruz? Ya sadece formülleri geç, vereceğim, geçeceğim arkadaşlar. Zaten pek nadiren sorusu çıkar bunların. Onda da zaten formülü oturtuyorsunuz, devam ediyorsunuz. Yani bunlar işte bu gemi inşa ile alakalı falan zaten böyle yok. üç bölü ikisi, bir bölü ikisi falan. Böyle ne box shape ne üçgen. Geminin şekli farklı. Size de sepiye merkezini zaten adam gemi planlarında kendi hesaplayıp veriyor. Gemi inşacı hesaplayıp veriyor. Ama sınavlarda çıktığı için şey. Diyoruz ki K B eşittir omurgaya göre toplam moment. Tamam. Yani epsilon moment bölü deplasman hacmi. Hacmi. <laughs> Tamam mı? Bu da neymiş? Omurgaya göre. Yani bu K, K G'nin momentidir. Tamam mı? Bu olay bu. Ondan sonra diyor ki işte B noktasının su hattından olan uzaklığı. Burada bir sürü çeşit çeşit şeyler var. Formüller var. B noktasının su hattından. Bunlar acı ezber arkadaşlar. Bunları ezberleyin. Yapacak hiçbir şey yok yani. Tamam mı? Uzaklığı. Yani bir bölü üç parantez içinde D bölü iki, yani draft bölü iki çarpı volüm bölü alandır. A ne? Su hattı alanı değil mi? Water plane area, yani şu A water plane area'dır. V nedir? Deplasmanın hacmidir. Yani volümdür. Volüm hacimdir. D dediği de draft'tır. Draft hangi draft'tır? Ortalama draft'tır. Tamam mı?
Bu da tamam. Peki başka ne? B M'nin hesaplanması. Yani şunları siz formülleri şurada bir K B'nin hangi tip gemilerde? Üçgen olanlarda. K B'nin diğer hesabı hangi tip? Box shape gemilerde. K M'nin iki formülü, B noktasının su hattından uzaklığı. Burada dört tane formül vermiş olduk. Pardon. Gelelim B M'nin hesabı. Ya bunları arkadaşlar buna ben şey yapmayacağım. Bunun hesabını ben size uzun uzadıya anlatmıştım. O yüzden direkt yazıyorum. B M eşittir. Üçgenlerin benzerliğinden hani orada şeyler vardı, kamalar diyorduk değil mi İngilizce? Hani gemi bir tarafa yattığı zaman eski su hattından bir wedge diyorduk değil mi? Wedge. Wedge off diyorduk. İşte bunlar kamalar oluşuyordu üçgenlerin benzerliğinden. Burada diyorduk yine aynı formül. Geometrik merkez. Buradan işte ne oldu? iki bölü üç. Buradan iki bölü üç. Bir sürü anlatmıştım. Dolayısıyla burası tam ense. İşte buradan ne oluyor? Yani altıya böl. Buradan h. iki h. iki h. H boşluk kalır. Yani burası dört h bölü altıdan iki bölü üç gelir. İşte o şeyler. Size bir sürü bunların hesabını uzun uzadıya, daha doğrusu şöyle formül, formülsel izahatini ilk derslerde yaptığım için sadece yazacağım. B M eşittir B kare bölü on ikide. Tamam mı? Bunu bilin. Ya da bu ne demek? Yine bunu da yapmıştık. L çarpı B küp bölü on iki çarpı L çarpı B çarpı D. Aslında bunlar neydi? Deplasmanın hesaplarıydı, değil mi? Bunları yapmıştık. B gemi genişliği. L dedi, D dedi drafttır. Tamam mı? Ondan sonra eğer gemi bir üçgen prizma <laughs> şeklinde ise şu ney? Bunlar hangi gemiler için? Şurada bir de şey var arkadaşlar. B M eşittir L bölü V demiş. Burada L geminin atalet momentiymiş. İkinci momenttir. Böyle bir formül, formül varmış arkadaşlar. Bunu ben şey yapmadım. Atalet. Eğer derse ki geminin atalet formülü bu. Sualtı hacmi bu. B M'si nedir? İşte ataleti L ile göstermiş. Tamam. Bunlar hangisi ama? Box shape gemiler. Peki üçgen gemiler için. Üçgen gemiler için de B M eşittir L çarpı B küp bölü on iki çarpı B'ymiş. Yani buradan da ne geliyor? B küp bölü altı D geliyor arkadaşlar. Tamam. Şimdi bunu da bir örnekle bitirelim. Bunlarla dediğim gibi hiçbir işiniz yok gemi üzerinde. Bundan sonra arkadaşlar artık hmm, bu şeye geçmiş gerçi ya. Bu niye böyle yapmış ki? Enine denge. Aslında boyuna dengeye direkt stabilite eğrilerine girmiş ama oradan da neyse tamam öyle yaparız ya. Öyle yaparız. Geminin şeylerine, e, stabilite eğrilerine bir gireriz. Tamam mı? Ondan sonra da zaten boyuna denge geliyor. Evet arkadaşlar, şimdi hemen bir örnek yapalım. Bu dersi de bitirelim. Diyor ki şimdi geldik soruyu yazalım. Yoğunluğu, tamam mı? bin on olan bir suda yüzen, yani density seawater, işte kilogram bölü metreküp olan, kilogram bölü metreküp olan bir suda yüzen bir geminin deplasmanı, yüzen bir geminin deplasmanı on bin tonmuş. Ve atalet momenti ve atalet momenti, bunlarla dediğim gibi hiçbir surette işiniz yok. Pardon, moment dört. Yani bu inerşiya moment aslında, tamam mı? Bu gemide bu gemide K B bir nokta sekiz metre, K G üç nokta üç metreymiş. Başlangıç G M kaçtır? G M initial soru işareti. Şimdi biz hemen biliyoruz ki deplasman hacmi nedir? Deplasman çarpı ee, şöyle arkadaşlar çok pardon, ben bir, bir şeye bakmak istiyorum. Bu soruyu yazdık. Çok pardon. Bir, bir saniyenizi.
Evet arkadaşlar, şimdi şöyle o şeydeki ben size dedim ya B M eşittir L bölü V. Bu L değil. Burada bir yazım hatası var arkadaşlar. Bu I. I. İnerşiya momenti. <coughs> Tamam mı? L diye bir şey yok. Yani o atalet, atalet momenti, momenti dediği inerşiya momenttir. Zaten ben de diyorum yani L ne alaka? Onu böyle bir L şekliyle kitapta basım hatası, böyle bir şey yok. Peki. Bunu da düzelttik. Dolayısıyla I bölü V'dir. Peki burada biz volümü nasıl buluyoruz arkadaşlar? Yani deplasman hacmi neydi? Deplasman eşittir. Neydi? Su altındaki hacim çarpı density of seawater'dı. Ya da aslında farklı şeylerde ben bunun izahatını yapmıştım ama ya da aslında bu neydi? Spesifik gravitesiydi değil mi? Suyun spesifik gravitesi. Tamam. Şimdi peki buradan dolayısıyla ben volümü çekersem volüm ne olur? Spesifik gravite karşıya bölü olarak geçer. Yani deplasman bölü spesifik gravite olur. Peki deplasmanı bize kaç verdiydi? yedi bin ton. Spesifik gravite nedir? Bunun da izahatını ilk daha ilk derslerde yapmıştık arkadaşlar. Sıvının yoğunluğunun tatlı suya yoğunluğuna oranı, yani bin sekiz bölü bin. Dolayısıyla bu pay da buraya çarpım geçer. Değil mi? yedi bin çarpı bin bölü bin sekiz. Tamam, ben şimdi volümü buldum. Peki bana B M'yi bulmaya çalışıyorum. Ee, inerşiya momenti vermiş miydi soruda? Vermişti. Ne kadardı? yirmi bin <coughs> idi. Değil mi? Peki ben volümü buldum mu? Buldum. Onu da buraya yazarım. yedi bin çarpı bin bölü bin sekiz. Peki buradaki payda yine yukarı çarpı olarak geçer. Şu gitti. Hemen bunları sadeleştirelim abi. Şu üç sıfır gider. üç sıfır gider. Bir de bu gider. Kaldı iki. Dolayısıyla burası ne olur? iki bin on altı bölü yedi yüz olur. Hemen dolayısıyla iki bin on altı bölü yedi yüz eşittir iki nokta seksen sekizmiş. Benim B M'm eşittir iki nokta seksen sekiz. Şimdi gelelim. B M'yi buldum. Yani olay bu. Bundan sonrası artık diğer şey hesaplar. Şimdi bizim elimizde soruda ne var?
Sarıyla devam edeyim arkadaşlar. Bir kere K B'yi vermişti bana. Kaçtı soruda K B? bir nokta sekizdi. Ee, K G'yi vermişti. O kaçtı? üç nokta üçtü. Peki ben de B M'yi buldum. Değil mi? iki nokta seksen sekiz. Peki bana neyi soruyor? G M'i. Başlangıç G M'ini. Peki G M neydi arkadaşlar? K M eksi K G idi. Peki K M'ye ne demiştik? K M eşittir K B artı B M'dir değil mi? K B kaç arkadaşlar? bir nokta sekiz. Artı B M kaç? iki nokta seksen sekiz. iki nokta seksen sekiz. K G kaç? üç nokta üç. Eksi üç nokta üç. Dolayısıyla ne yapıyoruz? iki nokta seksen sekiz artı bir nokta sekiz eşittir. Yani dört nokta altmış sekiz eksi üç nokta üç eksi üç nokta üç. Dolayısıyla benim şey pardon G M'im bir nokta otuz sekiz metreymiş arkadaşlar. Tamam. Yani bütün şey sadece şurada bir K M'yi bulabilmek için biz o baştaki neydi? İşte çeşitli formüllerden birini inertia bölü volüm formülünü kullanmış olduk. İnertiayı zaten verdi. Volümü de biliyorduk. Deplasman çarpı spesifik graviteydi değil mi? Daha ilk derslerden biliyorduk. Dolayısıyla arkadaşlar böylece bu dersi de bitirmiş oldum. Bundan sonraki artık dersimiz stabilite eğrileri gelecek ayın. Hatta şu stabilite eğrileri ve boyuna denge artık ona da gireriz gelecek ay. Böylelikle bu Mayıs ayını bitirmiş olduk. Ee, dinlediğiniz için teşekkür ederim.